Merhabalar. Evet, bugün bir e, video alıntısı e, paylaşacağım sizinle. Bal almıştık. Fakat tadını pek beğenmedik. Sahte olarak e, nitelendirdik. E, internetten bulduğum bir e, nasıl diyeyim, sesli yanıtla balınızın sahte olup olmadığını şu şekilde çözebilirsiniz, anlayabilirsiniz diyordu. Hemen balımızdan aldık. Dip kısmı beyaz olacak. Bir tatlı kaşığı balımızdan bıraktık. Evet. Şöyle canlı canlı yapayım istedim sizinle. Biraz da üzerine aşıncaya kadar şöyle az bir şey su, normal su. Bu şekilde çeviriyoruz. Bir dakika kadar çevireceğiz. Saat yönünde, hani karışık değil de biz daha önce deneyimledik. Enteresan görüntüler oluştu. Sonra size püf noktasını anlatacağım. Hemen hemen bir dakika çevirmemiz lazım. Evet, devam ediyoruz. Çatlamalar başladı. Şekiller oluşmaya başlıyor. Biz balımızın gerçek bal olduğunu anladık. Ne kadar doğru onu da bilemiyorum ama hani söylenenlerin doğru çıkışı bizi yönlendirdi. Bakıyoruz hala. Hani canlı yayında da biraz nazlı oluyor bu işler, biliyorsunuz. İki dakikada yapmıştım. Sizinle de paylaşayım istedim. Şimdi tam aydınlığa getireceğim. Göreceksiniz. Oldu bence. Şöyle ışığın altına geçelim. Bakın. Gördünüz mü? Evet. Çok net. Daha da çevirmem gerekiyor. Tam e, şekli alabilmek için. Azıcık daha.
Muhteşem. Bakın, tamamen petek oluştu.